Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle abimlere gidiyoruz bugün. Böyle yolda bir video çekeyim dedim. Kısa bir video çekeceğim sizler için. Arkadaşlar bu arada desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İzlenme, beğeni yaparsanız desteklerinizi bekliyorum. Ben de böylece e, yeni videolar atmaya çalışacağım. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle burada meyve ağaçları var. Şu an olgunlaşmamış meyveler tabii ki.
Ben saat yirmiye kadar uyumak kalacağım. Tamam. yirmi
Bugün de büyük abimlere geldik. Şöyle. Burası bahçesi, bu ayva ağacı. Emin Bey bize ne yapıyorsun bugün?
Size mangal yapıyorum. Gelin göstereyim.
Bakalım Emin bize ne yapıyor?
Köy, köy mangalı, köy kebabı.
Köy kebabı.
Tamamen, tamamen kendi ağaçlarımızdan budadığımız ağaçlarla
Oo.
köy tavuğu. Harika bir mangal.
Eline sağlık şimdi de.
Teşekkürler. Serçalım.
Biraz hava sıcak ama.
Serçalım sansürlemiş daha.
Anne zaten bıraksak pişirmese bunu güneş yakar ki.
Efendim. Şurada ateş var Eymen. Eymen burada ateş var. Fazla yaklaşma.
Anne zaten bıraksak pişmese güneş vursa buna pişirir.
Evet.
Güneş vursa pişmez.
Güneş nasıl pişsin? Yani diyor ki hava çok sıcak ya, ondan dolayı.
Hmm. Halam bir tane.
Ya.
Şurada.
Hep tut karıncalar var. Yiyor.
Aa, dut mu düşmüş buraya? Evet bak.
Abi gelsene buraya baksana bir.
Hep dut düşmüş. Çünkü dut ağacının altında olduğu için dut düşecek tabii ki.
Bak. Hep tut.
Şurada da bahçe var.
Abi ben şekerleri yerine gidiyorum.
Burada mısırlar var. Şöyle göstereyim.
Aa, bak sinir oluyorum.
Şöyle burası da abimin bahçesi. Burada elma ağacı var. Elmalar küçük boylu elmalar tabii. Çok büyük olmuyorlar. Bu şekilde görünüyor zaten. Ama tatları güzel.
Şunlar da mısır tarlası.
Belgrad Ormanları. Burası Diyarbakır Belgrad Ormanları.
Evet.
Kayıp şehir Çöltepe. Welcome to Çöltepe.
<laughs> Bu da abimin oğlu Emin. Bize kısa bir konuşma yaptı Belgrad Ormanı diye. Şurada da çağlalar var. Görünmüyor. Ha, şurada var. Çağla ağacı. Bu da dut ağacı. Hava şu an kırk beş derece sıcaklığında. Gölgede duruyoruz. Güneşe asla çıkamayız bu saatte. Klima açık zaten. Klima önünde oturuyoruz gündüz vakti. Akşam üzeri herkes bahçeye çıkabiliyor. Bu şekilde. Burayı bir, biraz sonra temizleyeceğiz. Yemekten sonra çay içeceğiz. Şu an dut düşmüş. Bayağı dutlar var orada. Şimdi yemeğimiz hazır. Bu şekilde. Yengemin eline koluna sağlık. Yeğenimin tabii. Mangalı yeğenim yaptı. Pilavı, diğer yemekleri. Soğan salatası, pilav, komposto, türlü. Şöyle yemeğimiz bu şekilde. Biraz kalabalık bir aileyiz. Bu şekilde yere serdik soframızı.